21 Mart 2023 Cumhuriyetimizin 100. yılı. Milli mücadelemizin başladığı, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı Samsun ilimizin Asarcık ilçesindeyiz. Samsun Büyükşehir Belediye'mizin Asarcık şubesindeyiz. Fen İşleri, itfaiye ve SASKİ'nin olduğu yayla ilçemiz Asarcığımızdayız. Şimdi diyoruz ki küresel ısınma dünyamızı mahvetti. Toprağımızın, doğamızın değerini bilemedik. İnsanlar her şey bizim zannetti. Halbuki ortak yaşam alanımız hayvanlarla, doğayla birlikte. Güzelim dünyayı mahvettiler rant için. İşte toprak ana. Bugün 21 Mart. Soğanımızı ekiyoruz inşallah. Diyoruz ki soğanımızı ekerken var olsun hayvanseverler, doğa severler. Evet. Var olsun komşusu açken tok yatmayan Müslümanlar bu şekilde. İşte görüldüğü üzere. Evet. Duyarlı yardımseverler diyoruz. Var olsun, var olsun. Emekçinin derdinden anlayan değerler. Evet, var olsun. İyiler, iyilikseverler. Şu dünyada rantçılar, çıkarcılar olacak. Ama şu fani dünyayı iyiler ve iyilikseverler güzelleştirecek. Evet, selam olsun iyilere, iyi kalplilere. Selam olsun gönül insanlarına diyoruz. Milli mücadelemizin başladığı, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı Samsun ilimizin Asarcık ilçesindeyiz. Asarcık ilçemizin de Eynelli mahallesindeyiz. İşte bizim burada da emek sarf edilince oluyormuş. Bakın Ağustos 27. Çok güzel. Cenab-ı Allah neler vermiş. Evet. Diyanetimizi kuranlardan Allah razı olsun. Cumhuriyetimizi kuranlardan. Allah razı olsun Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ailesinden. Amin. Çünkü bizlere güzel bir eser bıraktılar. Vesile oldular. Dünyada demokrasinin, Müslümanlığın yaşanıldığı tek ülke Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun inşallah. Ahirete intikal eden öyle değerli vatanperver, gerçek başkomutan, ünvanı cephelerde savaşlar kazanarak alınmış gerçek devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, şehitlerimiz, mekanları cennet olsun, ailesi inşallah. Amin. Evet. Var olsun iyiler, iyilikseverler diyoruz. Doğa severler, hayvan severler, iyilik yapan iyi kalpler. Selam olsun iyiler, iyilik yapan iyi kalpler. İşte bizim burada da zor şartlarda da olsa Cenab-ı Allah'ın nimetleri, rızıkları oluyor. 2023 Temmuz 8. Cenab-ı Allah'ın doğasındayız. Ozan kardeşimle birlikte Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu mantarları topladık. Evet, işte mantarlar. İşte mantarlar. Evet. Ozan, evet diyoruz ki var olsun duyarlı, merhametli insanlar. Var olsun doğa severler, hayvan severler. Evet.
Var olsun komşusu açken tok yatmayan Müslümanlar. Var olsun. Her konuda önce sen ideolojisine sahip insanlar. Evet. Şu dünyada rantçılar, çıkarcılar, benciller olacak. Ama şu fani dünyayı iyiler, iyi kalpliler, güzel insanlar güzelleştirecek. Evet. Yaşasın ilelebet diyoruz, Cumhuriyet diyoruz. Var olsun diyoruz, iyiler, iyi kalpliler diyoruz. Var olsun diyoruz, sağ elin verdiğini sol elin bilmemesi gereken ideolojiye sahip olan insanlar diyoruz. Evet. Ter, emek. Emekçiyiz. Emekçilerin değerinden anlayan bir yönetim gelsin. Emekçilerin haklarını veren bir yönetim gelsin. Evet. Kendileri 100 bin liralar alıp da emekçiye 8500 lira asgari ücreti çok gören yöneticilerden kurtulmak istiyoruz. Evet. Allah aldığı mühürü hak eden yöneticileri başımıza getirsin. Allah için iş yapanları. Evet, bu duygu ve düşüncelerle selam olsun iyilere, iyilikseverlere, gönül insanlarla. Komşu açken tok yatmayan yurtseverlere. Selam olsun Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri olanlara. Allah razı olsun Mustafa Kemal Atatürk'ten. 7 cepheden 7 düvene karşı güzel ülkemizi kurtarmıştır. Demokrasiyle Müslümanlığın yaşanıldığı tek ülke Türkiye Cumhuriyeti'dir. Evet. Evet, Mustafa Kemal Atatürk dün ticarlarına karşı olmuştur. Tüm mal varlığını devletimiz harcamıştır. Ünvanını cephelerden savaşlar kazanarak almış gerçek başkomutandır. Evet, devlet adamıdır. Yaşasın öyle devlet adamları. Ruhları da şad olsun ahirete intikal etmiş memleketimiz için, Allah için çaba sarf eden değerler. Amin diyoruz. Yürek dolusu selam olsun iyilere, iyilikseverlere, gönül insanlarla diyoruz. Dünyayı mahvettiler. Doğa katilleri, hayvan katilleri. Birazcık bizim bölgede kaldı, bunu da mahvedecekler. Rantçılar, çıkarcıklar. İnşallah Rabbim fırsat vermez onlara. Amin.